Merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Yazım dönemi müzik teorisyenleri icra ile ilgilendiler mi? Müzik bilgisi icradan üstün müdür? Daha önce müzik tarihi yazım döneminin özelliklerinden söz etmiştik. Müzik tarihimiz bakir bir alan olduğu için cevabını başka bir yerde bulamayacağımız bir soru ile karşı karşıyayız. Yazım döneminin özellikleri arasında İslam dininin getirdiği medeniyet ve din anlayışında insanın günlük hayatta kulağına ulaşan sesler arasında ezan, kamet, sala, Kur'an okuma gibi günlük davetler ve hatırlatmalar vardı. İnsan olmanın yeni bir amacı, müzisyenin ise hayatına anlam katan yeni bir görevi vardı. Bu görev estetik seslerle her gün 5 defa ilan ediliyordu. Günümüz beyin uzmanları insan hayatının psikolojik inşasında duyma ve işitme ile oluşan bu estetik zevkin önemine işaret ediyorlar. Yazım döneminin bir diğer özelliği başlangıcında iki telli düzenlenebilen uttan dört telli düzenlenebilen uda, hatta beş çift telli uda doğru referans sazda gelişmenin olmasıydı. Yazım döneminde eski Grek müzik teorisyenlerinden yapılan çeviri ve derlemelerle dörtlü ve beşli cinsler prensibini, bakiye ve tanini aralıkları öğrenilmiş, 12 perdeden 16 perde düzenine gelişme gösterilmişti. Yazım dönemi boyunca başkent Bağdat'a pek çok müzisyen geldi. Saray tarafından ağırlandı. Saray mensuplarını eğlendirdiler. Müzisyen cariyeler, kayneler, mevaliler, Habeşliler, Yemenliler, Kıptiler, İranlılar, Türkler. Bunlardan bazıları sarayda devamlı çalışan statüsünü kazandılar. Ancak müzikle uğraşanların büyük bir çoğunluğu müziğin teorisini veya kitap yazmayı tercih etmemiştir. Kitap yazma konusunu bilmiyorlardı. Yazım döneminin ilk yazarları arasında müziği edebiyat ve aruzla anlatmaya çalışan bazı kişiler olmuştur. Eserleri kayıp olduğu için müziği ne kadar anlattıkları bilinmemektedir. Ancak bazı araştırmacılar eser isimlerinden yola çıkarak bu eserlerin müzik teorisi olabileceklerinden söz ederler. Bunun doğru olabilme ihtimali çok düşüktür. Çünkü müziğin nasıl yazılması gerektiği henüz çözümlenememişti. Halil bin Ahmet edebiyatla ilgilenmiş, şiir hecelerinin uzun kısa oluşlarını aruz denilen bilgiye bağlamıştı. Şiir için estetik bir değer ölçüsü tespit etmişti. Bu açıdan edebiyat, müzik terimlerini yönlendiren ilk bilgi alanlarından biri olsa da felsefe, müzik teorisinde bir dönüm noktası olmuştur.
Yazım döneminde ses sistemini anlayabilmek ve daha sonra o zamana kadar yazılmış Grekçe ya da Süryanice'den yapılmış bazıları hatalı olan çevirileri anlamaya çalışanlar edebiyatçılar veya müzisyenler değil, filozoflardı. Müzik icrasında perde hesaplamanın temeli kadim dönemin filozofu Pisagor'un armonik aralıklar ve oktav prensibinde yatmaktaydı. Bunu anlamaya ve anlatmaya çalışan Kindi ve sonrasında bu problem Farabi'ye kadar yeterince açıklanamamıştı. Yazım döneminin özelliklerini oluşturan müzik teorisyenlerini de hatırlayalım. Yazım döneminde Kindi, Farabi, İbn Sina gibi bazıları müstakil müzik teorisi eserleri, Farabi'nin İhsaul Ulumu, İhvan-ı Safa'nın Müzik Risalesi, Fahrettin Razi'nin Camiül Ulumu gibi bazıları bazen kısa bazen geniş ansiklopedik müzik bilgisi veren eserler yazmışlardı. Günümüze görüşleri dolaylı olarak gelen Udi Musullu İshak yazım dönemi içinde icra yaptığı bilinen bir istisnadır. Musullu İshak dışındaki yazarlar hakkında müzik icracısı olduklarına dair net ifadeler biyografi kaynaklarında yoktur. Bunlar müziği nasıl biliyorlardı? İcracılar mıydı yoksa müziği anlayacak kadarıyla mı biliyorlardı? Bilgileri sadece okuduklarından ibaret denilebilir mi? Bunlar müzik bilmeyen müzikologlar mıydı? Modern araştırmacılardan bazıları bunları müzik bilmeyen müzik teorisyenleri olarak değerlendirirken bazıları onların birer usta müzisyen olduklarını yazarlar. İşte videomuz bu çelişkili cevabı olan sorun üzerinedir. Yazım döneminin müzik teorisyenleri müzik icrası ile uğraşmışlar mıdır? İcra ile uğraşmamışlar ise bunun sebebi neydi? Yazım döneminden günümüze eseri gelebilen Kindi, Risalesinde bu sorunun cevabını şöyle veriyor. Bilimin amele yani icraya olan üstünlüğünü bilmeyenler her bir şeyin biliminin fiilinden yani uygulamasından önce geldiğini de bilmezler. Düşün bazında bilinirliği, tabiatta anlaşılırlığı, nefiste akıl edilebilirliği tespit edilinceye kadar hiçbir şeyin doğru olduğunu gösterebilmek mümkün değildir. Sonrasında o bilgi makul, hissedilmiş ve somut bir şekilde ortaya çıkar. Biz uygulamalı bir şeye herhangi bir bilgi veya anlatım olmaksızın ulaşabiliriz. Çünkü o zaten o doğal haliyle öylece mevcuttur.
İstese bile kişi ondaki oluşum sebebini bilemez. Zatını anlayabilmek için sağlam bir delil getiremez. Demek ki bu durumda olan bir kimse övgüye de layık değildir. Çünkü o kendisini yetiştiremediği için yaptığı şeyin oluşum sebebini bilemez. Kindi'nin ifadeleri bu kadar. İşte Kindi'nin bu sözleri felsefeyi veya akıl ile bilmeyi icradan üstün gördüğünü, Grek filozofları gibi düşündüğünü göstermektedir. Bu gerekçe, niçin yazım döneminde felsefeyle uğraşan kişilerin müzik icrasıyla ustalık veya acemilik derecesinde uğraşmadıklarını belirten akılcı ve felsefi bir gerekçedir. Dolayısıyla Farabi de dahil olmak üzere müzik teorisi yazan filozoflar müziğin icrası ile uğraşmamış, ancak Grek filozofları gibi bilginin en yücesi sayılan felsefe ile başlayıp eskiden riyaziye denilen matematik ilmi dolayısıyla müzik teorisiyle uğraşmışlardır. Onlar bilmeyi ve bilgiyi anlatmayı müziğin icrasına tercih etmişlerdir. Peki ama hiç mi icra ile ilgilenmediler? Anlamak için bile olsa. Kindi'den örnek verecek olursak, müzikle ilgili yazdıklarının bir kısmı teorik aktarımdır. Yazdıklarının bir kısmı icra biliyor izlenimi veriyor. Fakat bazı cümleleri ise icra bilmeyen bir adam izlenimi vermektedir. Hatta kendi çağdaşı ud icracısı Musullu İshak ile teorik fikirleri farklıdır. İşin en önemli tarafı da bu durum. Bu durum tespiti sonucunda Kindi gibi yazım dönemi müzik teorisyenleri için Meragi'nin Şirvani için kullandığı ifadeyi kullanmak en doğrusudur. Müziğin icrasıyla yeterince uğraşmamışlar. Diğerlerinden farklı olarak Farabi ise herhalde tahta üzerine tel gererek, bardaklara su doldurarak deneysel denemeleri olmuş ki yine yazım döneminin kaynaklarında Farabi'nin adı kanun ya da ut çalgısı icatçısına çıkmış olmalıdır diye düşünüyorum. Çağımızda bazı yazarların bel altı eleştiri maksadıyla kullandıkları müzik bilmeyen müzikologlar gibi bir ifade ile tanımlamayı doğru bulmuyorum. Bugün onlara çok şey borçluyuz. Yazım dönemi müzik teorisyenleri müziğin nasıl yazılması gerektiği konusunda ciddi çaba göstermişlerdir. İşte bu sebeple İslam'ın gelişinden Urmevi'ye kadar olan yaklaşık 500 yıllık döneme müzik tarihinin yazım dönemi denilmektedir. Yeni bir videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.